Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. İnşallah uyumlanırsınız. Ne görürsem aktarmaya çalışacağım. Bütünün kolektifin adına niyet ederek arkadaşlar sizlere bakmaya çalışacağım. Kim istiyorsa arkadaşlarım niyet edebilir, dinleyebilir. Hani başka birine de niyet edip dinleme ihtimaliniz olur. Bütünün kolektifin hayrına olsun. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İnşallah güzel haberler sizlerle olsun. Şöyle niyetimizi yazalım arkadaşlar. Para durumu diye. Para durumu, iş hayatı yazalım arkadaşlar. Şöyle aşk hayatı, evlilik. Bir de genel durum ekliyorum arkadaşlar. Şöyle genel durumlar, kolektif adına diye yazalım. Niyetinizi içinizden geçirin. Şöyle kolektife niyet ettim. Kim izliyorsa onun hayrına olsun. Şekerden de ısırıyorum arkadaşlarım. Tek bir şeye odaklanın. En çok istediğiniz ne varsa o olsun. Şöyle bakalım. Kim izliyorsa onun niyetini arkadaşlar. Suyun enerjisi yoğun geliyor dostlarım. Sanki biraz bu sıra böyle tedirgin ve dengeyi kuramadığınız durumlar olmuş. Sanki böyle biraz karamsarlığa düştüğünüzü, ters giden sanki böyle işlerinizin olduğunu görüyorum. Kafanızda böyle yapmak istediğiniz ama bir türlü cesaret edemediğiniz, hani iş konusu olabilir, kariyerle alakalı hani bir değişim olabilir arkadaşlar. Hani bir şeyleri sanki böyle cesaret edememişsiniz. Biraz arada kaldığınız konular var. Özellikle şu 2 ay içerisinde dostlarım oturacak. Yani böyle biraz para ve iş konularıyla alakalı bir rahatlama yaşayacaksınız. Sanki böyle ters giden durumlarda da bir düzelme, ani bir şekilde ilerleme olacak dostlarım. Şurada aslında bir esmer bir kadın var. Sanki böyle sizi çok yaralamış ya da sıkıntıya sokmuş. Yani saç rengi biraz koyu arkadaşlar. Böyle orta boylarda biraz sanki balık etli bir bayan gözüküyor. Bu konuda sanki bir şeyleri de içinize atmışsınız. Söyleyemediğiniz ya da konuşamadığınız, hani böyle sizi boğmuş bir durum olarak çıkıyor arkadaşlar. Zarar verme ya da hani biraz sanki böyle kafa karışıklığı, sıkıntı gösteriyor. Yani yaşadığınız konularla alakalı böyle ağlı, seyli harfler çıkmış. Belki dert ediyorsunuz ya da arada biraz kırgınlık var diyebilirim dostlarım.
Şu aralar çünkü siz de biraz gerginlik yapıyorsunuz. Şöyle bir koyun başı gördüm sanki. Ani bir şekilde bir evlilik kararı olabilir, bir niyetinizin olacağı olabilir arkadaşlar. Belki bir adak borcunuz var, unuttunuz. Bunu da yerine getirin dostlarım. Aslında sanki bir şeylere böyle kavuşacaksınız. Arkası çok aydınlık ve temiz çıkmış. Koçsanız böyle, oğlaksanız, boğaysanız biraz harekete geçin bu dönem içerisinde dostlarım. Çünkü işlerinizin de açılma dönemi ya da para konusunda çok büyük bir rahatlama hissedeceksiniz bundan sonrasında diyebilirim. Ama bir evlilik ya da ciddi bir aşamada olabilir arkadaşlar. Çünkü burada iki kişiyi de görüyorum arkasında. <clears throat> Sanki böyle L harfi çıkmış, E harfi gözüküyor isminde ya da soyadında. Dostlarım bir haber gelecek, getirecek bir insan olabilir size ya da konuştuğunuz kişiyle bağlantılı bir durum görünüyor. Arkadaşlar bir de böyle ayın 27'si 28'i olabilir. 2 ve 7 hissediyorum şöyle baktığım zaman gözümde. Böyle o tarih içerisinde ya da 27-28 gün içerisinde arkadaşlar sanki böyle beklediğiniz bir şeyin netleşmesi, bir karara varma. Böyle kocaman da bir çam ağacı gibi de çıkmış. Hani aileyi de ilgilendirecek bir mesele ya da rahatlama olabilir. Hiç beklenmedik bir anda olacak arkadaşlar. Böyle sanki bir makam, mevkiyle alakalı bir gelişmeyi de gösteriyor. Aileyi de ilgilendiren bir konu olarak görünüyor arkadaşlar. Yalnız burada birisi gerçekten yani böyle sanki dengenizi bozmuş. Arada bir sanki böyle hançer gibi, bıçak gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Sanki hani çevresine de aldırış etmiş ya da böyle sizi huzursuz etmiş bir insan görünüyor. Dengenizi bozmuş. Yani bu hançer aslında ilişkide yaralandığınızı, daha böyle kırgınlıklarınızın hani olduğu bir süreç. Sanki böyle dışarıdan da etkilenmiş gibi başka insanların ortamı sanki böyle karıştırdığını, sıkıntı yarattığını gösteriyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Yani böyle sanki o kişi de böyle arada kalacak. Ama sizinle alakalı bir şeyler tekrar gündeme gelebilir. Konuşulma, karşılıklı bir iletişim, böyle açık tenli bir bayan görünüyor arkadaşlar. Biraz boy olarak uzun, daha sanki yaş olarak yakın ama böyle kumral tenlerde bir kişi de çıkmış. Bir erkek görünüyor arkadaşlar önünde.
R gibi bir harf var. İsmin içerisinde N, R gibi harfler çıkmış arkadaşlar. Bu harflerle alakalı olan bir kişi sanki böyle karşınızda ama biraz sizi de huzursuz edebilir. Yani çünkü böyle bıçak gibi, hançer gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da unutmadığınız bir durum da çıkabilir. Hani kinleşme olur, söylemek istiyorsunuzdur. Hani zamanı geldi, ben bunu bu zaman diliminde yapmalıyım dediğiniz bir durumda olabilir. Yani şöyle bakınca çünkü sizin hayatınızdaki yeri biraz daha ağır ve eskiye dayanan bir durum diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Benim gördüğüm sanki böyle bir kirpi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir süre dinlenmeye de ihtiyacınız var. Böyle kirpi huzursuzluktur. Aileyi de karıştıran ya da böyle evinizle alakalı bir şeyleri çok fazla merak eden sanki böyle bir topluluk gibi bir şey çıkmış ama yani bu sizin belki ortamınızdaki insanlar, yakın akraba çevrenizle alakalı olabilir. Hani siz de bazı şeyleri böyle sessiz sessiz halledin, söylemeyin dışarı çünkü hani kirpi hem huzur bozmak isteyenlerdir hem de dışarı etki eden kişiler olabilir arkadaşlarım. Yani sizin evinizdekileri kullanabilirler ya da duymaya çalışan insanlar diyebilirim. Burada bir de küs olduğunuz sanki birisi var. Yani biraz araya zaman girmiş, böyle aslan, yay burcu olabilir, ikizler olabilir arkadaşlar. Biraz kırgınlık ya da sanki böyle bir küslük yaşadığınız birisi var. Arada hiç böyle uzun süreli bir kopukluk görmüyorum ama hani hiç beklenmedik bir soğukluk girmiş, bir yanlış anlaşılmadan da kaynaklı sanki tekrardan bir iletişime geçme durumu olacak. Yani sizin için de şu an biraz ikilem yaratabilir ya da şaşkınlığınız olabilir arkadaşlar. Biraz daha böyle beklenmedik bir anda olacak gibi gözüküyor. Şaşıracaksınız yani. Hiç beklemediğiniz bir anda arkadaşlar. Böyle 8 çıkmış, 8'li bir tarih içerisinde bu yerine gelecek. Bir de kontrol de olabilir dostlarım. Sanki böyle yüz hatlarınız şöyle boyun, tiroidlerle ilgili bir şey olabilir. Kan değerleriniz olabilir. Hastaneyle ilgili bir kontrol ya da muayene ile ilgili bir şeyler görünüyor. Hislerim o yönde gösteriyor arkadaşlar. Ama iyi bir haber, yani kötü değil, olumlu yönde. Belki bir sonuç alacaksınız. Hani onunla ilgili temiz bir durum olabilir arkadaşlarım.
Özellikle bir de kocaman bir tavus kuşu hissediyorum arkadaşlar. Buraya baktığım zaman yani aşkta tamamen yenilenme, olumlu bir süreç ve sanki böyle beklenilen bir teklifin ya da adımın gelme ihtimali çok yüksek bir görüşme olacak. Arkadaşlar çok uzak değil ama görebildiğim, yani şöyle hissettiğim, yakınsınız birbirinize. Karşı taraf çünkü böyle direkt tavus kuşu gibi de çıkmış. Yani bu hani kısmetle ilgili artık hani bir şeylerin çok hızlı olacağını ve aniden gelişeceğini, yani ani bir karar da alma ihtimaliniz olabilir. Yeni bir başlangıç da olur. Bir hani teklifle alakalı da olabilir arkadaşlar. Böyle Ekim ayı size çok güçlü gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Aşk hayatınızla alakalı beklenmedik bir şeyler olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bir de bir erkekle bir çatışma, tartışma, yani böyle sanki üst konumlardan da olabilir. Belki aile içerisinde de olabilir arkadaşlar. Bir erkekle hani fikir ayrılığı, bir takım böyle dengesizlikler olabilir. Bir kova, yengeç, böyle boğa erkeği olabilir arkadaşlar. Sanki böyle fikir ayrılığı ya da sanki sizi anlamadığını düşündüğünüz bazı konular gündeme gelebilir. Ya da bu ara biraz sert konuşmalar yapabilirsiniz. Ama hani ileriye de götürmeyin. Yani böyle ağır bir etki, olumsuz bir enerji vermeyin arkadaşlar. Çünkü sonrasında hani bir pişmanlık ya da böyle tereddüt içerisine düşebilirsiniz. Büyük de sanki gözüme bir kitap görünüyor arkadaşlar. Birinin eğitim hayatıyla ilgili ya da belki sınavla alakalı bir konuda çok büyük bir rahatlaması olacak. Ve hani şu an sanki böyle onunla alakalı da bir şeyleri plan yapıyorsunuz, düşünüyorsunuz. Ama koca bir kitap var. Hani eğitim ya da kariyer konusunda başarıyı da yakalayacağınızı gösteriyor. İki tane nokta var. Ara verdiğiniz bir konuda da üstüne düşüyorsunuz. Yeniden sanki bir şeyleri elde edeceksiniz. Böyle akrepseniz arkadaşlar, özellikle yengeçseniz hani biraz daha böyle hırsınız ön planda olacak. Şu anda bunlar görünüyor. Şu sıralar konuştuğunuz kişilere de arkadaşlarım dikkat edin. Nazarı, negatif enerjiyi çekiyorsunuz. Böyle 1-2 hafta çok fazla her şeyi de ön planda tutmayın, söylemeyin. Umarım gerçekleşir. İyi olanlar olsun. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. İnşallah uyumlanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.